Merhaba hayatım. Nerede kaldı güzelim ya?
Sen yapma.
Hadi artık çıldırmak üzere.
Geldim. Geldim ama nefretimle geldim. Dinle de gör kahpe. Senin için yazıyor bak yine kalemim. Her satırında sana olan hasretim. Sense acımadan restini çektin. Bak halime, Kerem'den de beterim. Yalanla süsleme bari aşkımı. Hadi söylesene, amacı paraydı. Ben sana verdim sadece aşkımı. Ulan senin fiyatın pahalıydı. Değerinden fazla yüz verdim kahpe. Değerin kalmadı gözümde kadre. Haklısın sen de, sikmedim bir kere. Antep'te aşklar hepsi de sahte. Madem ki gitmeye karar verdin, git sevgili. Başkasına ver o yalan vaatlerini. Onları da aldatırsın nasıl olsa benim gibi. Şunu unutma, bu gidişin dönüşü olmayacak geri. Saatin ne kadar utanma söyle. Alışıksın sen böyle sözlere. Zoruna gitmesin hak edene böyle. Aşkların ilacı para bu devirde. Gözlerine kadar güzeldi oysa, yaktı kalbimi her bakışında. Seni sevmekten başka ne yaptım ulan? Ha? Sen ne yaptın? Sevgimi iki kuruşa sattın. Ama Asi unutmadı. Yazdı bu rapte yine senin adını. Dinle de gör kahpe. Seviyorum seviyorum dedin ama nerede? Çok saf başıma kandım ben de. Sosyete kızı milleti azdırır. Orkid kullan yoksa sızdırır. Zoruna mı gitti? Hadi söylesene. Sen böylesin, gerek yok etikete. Gidelim senle bugün bir kafeye. Bilirim veresiye yoktur sende. Al şu bahşişi koy cebine. Anladım kahpe, sen de böyle. Ah, oh, azdırmadı beni. Sikmişim ulan sendeki sevgiyi. Asi Style'la iki bin on Gaziantep Records.